Merhaba arkadaşlar, bugün Shadow Fight 3 oynayacağız. Arkadaşlar ben bu oyunu çok beğendim ve sizin de oynamanızı tavsiye ediyorum. Bu oyunu gerçekten kesinlikle oynayın. Çok iyi bir oyun. Şimdi bakalım, oynayalım. Evet. Tamamdır. Görüşelim. Gerçekten çok beğendim bu oyunu. Siz de yükleyin arkadaşlar. Gerçekten çok beğendim. Ve şimdi başlıyoruz. Birazcık hareketleri alıyor ama gerçekten çok sevdim bu oyunu. Mükemmel bir oyun. Evet. Ama siz de yükleyin arkadaşlar. Evet. Güçlü bir saldırı. Hop, alttan bir vurduk. Oo. Oo. Ah. Kılıcımı attı yere ya. Ama öldü. Öldürdüm onu. Ve birinci round bitti. Şimdi ikinci rounda geçtik. Hızlı başladı. Çok hızlı başladı. Olsun. Oo. Ne yaptı be? Ah, silahımı yine attı ya. Ulan. Yumruklarımla döveceğim seni. Ondan sonra. Of. Arkadaşlar. Nasıl bir video görüyorsunuz? Oo, yine yendik. Yine yendik. Yine yendik. Yine yendik. Yine yendik. Yine yendim. Ve devam edelim bakalım. Arkadaşlar bu arada yarın da PUBG videosu gelecek. Kesin mi? Kesin. Yanımda sürpriz biri daha olabilir. Sürpriz biri daha olabilir. İki kişi oynayabiliriz. Daha sonra da oyunu sevmedim.
Oh. Bu arada en iyi askerlerimi alt etmeyi nasıl başardınız? Hehe. Gelsin bakalım, korkumuz yok, dövüşürüz. Bakalım şimdi ne olacak? Yenilecek miyiz yoksa? Gel bakalım. Hadi bakalım. Mükemmel başladım. Aa. Oo. Aa. Oo. Oo, yendi beni. İkinci ranta gel. Oo. Niye böyle oldu ya? Aa. Of, çok kötü vuruyor. Abi bu nedir ya? Aa. Abi. Bir git be. Aa. Allah Allah. Şunu da al. Hayır, öleceğiz. Hayır. Ama hayır ya. Üçüncü round. Allah. Allah. Al şunu da al. Bu sefer yeneceğim ben seni. İnat et. Al. Silahını gönderdim. Aa. Ne dedim ben seni? Yeneceğim demedim mi? Al sana.
Al sana lan. Vurdum mu iyi vururum. Hop. Gitti. Gitti gitti gitti. Yap bakalım dördüncü roundu. Evet. Hadi bakalım. Ya ama bunun elinde ne var ya? Haksızlık bu ya. Lan. Aa. Daha yeni kılıcını şey yapmıştım. O yüzden şey olmuştu. Of. Lan. Bunu alt etmek çok zor. Öl lan. Oo, adamı vuruyorum vuruyorum ölmüyor ya. Yani çok iyi bir savaş oyunu. Öl lan. Canım çok az kaldı. Ah. Yes. Öldü, benim de canıma bakın. Bir vuruşluk canım kalmıştı. İyi ki iki oldu 5. round. Allah. Aa. Hadi vuralım şuna. Koçum. Al sana. Yanlış yerlerde oynuyorsun. Yanlış yerlerde oynuyorsun. Of. Lan.
Hadi biraz daha vursam ölecek ama ben de öleceğim. Aa, kaybettik. Abi olmaz böyle bir şey ya. Ne diyorsun ya? Of, ben nasıl yenildim ben? Nasıl yenildim? Hadi bakalım. Farklı bir rakipti tabii ki. Duello yaptı. Aa. Of. İkinci round. Of. Adamı yalnız çok güzel bitirdik ha. İnanılmaz bitirdik adamı. Adam gitti gitti. Mükemmel bitirdim adamı. Yani ben şu adamı öldürmeden ben bu videoyu bitirmem. Bu adamı öldüreceğim. Yok. Düello oynamayacağım. Ablam oynamayacağım. Lan düello istemiyorum. Ne yapıyor abi oyun? Ben dövüşeceğim. O adamı yeneceğim. Çok sinir oldum. O adamı yenmeden videoyu da bitirmiyorum. Hadi meydan okuyorum. Ben bu adamı öldüreceğim. Ha. Ne yapıyor bu adam bana ya? Ah. Vurma dur ya. Al sen. Şunu da al. Bunu da al.
Of. Çok zor ya. Ölmüyor lan. Ölmüyor. Anam çıldıracağım. Çıldıracağım. Adam ölmüyor. Ama abi onun zırhı kuvvetli. Kılıcı kuvvetli. Ne yapayım ya? Ne yapayım? Adamın her şeyi kuvvetli ya. Aa, vuruyor abi ya. Vuruyor ya. Vurma lan. O nasıl vuruyor? Anam. Al şunu da. Al bunu da al. Şunu da al. Ama vuruyordum ama. Öleceksin oğlum. Al sana. Yes. 1-1 oldu. 1-1. Gel bakalım seni bu sefer de aldım mı? Hadi bakalım. Of ya, direkt başladık. Al lan sana. Şunu da al. Hadi bakalım. Aa. Bana vurup vurup duruyor ama. Hadi lan. Aa, canını bayağı azalttım. Aa, ölmüyor. Of. O bana vuruyor, ben ona vuruyorum. Kılıcım gitti. Kılıcım gitti ya. Kılıcım. Al lan sana yumruklarımı geçireceğim. Hayır. Yes. Canım yine çok az kaldı. Ulan kılıç gidince neredeyse kazanmam. İyi ki öndeydim. Kılıç gidince kazanman inanılmaz zorlaşıyor. Allah. Allah.
Aa. Yeneceğim seni. Aa. Aa, vurma vurma. Nasıl vuruyor ya? Al sana. Çok kötü vuruyor. Of of of. Ho. Çok basit yendi beni ya. 2-2 oldu. Her şey son sona. Kazanan kazanıyor. Bu arada şarjım çok azaldı. 14. Allah'ım. Aa. Abi kaybetmeyelim. Hayır. Vurma oğlum. Neden vuruyorsun? Vurma oğlum. Neden vuruyorsun ya? Bari yavaş vur yavaş. Aa. Oynamıyorum abi zaten arkadaşlar. Video bu kadardı yani gerçekten. Bu nedir ya? Çok mutsuz oldum ama şu an. Neyse görüşürüz arkadaşlar. Böyle videoların devamını gelmek istiyorsan. Birazcık hastayım arkadaşlar. <coughs> Böyle videoların devamını istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.